Sen iyiydi değil mi? Konuşuyordu dedin, kendindeydi yani.
Ya tam kendine değildi. Ya çok kötüydü, bir görseniz böyle iki büklüm olmuştu. Ben anlamadım ama Gizem okulda iyi değil miydi? Normaldi.
Normaldi.
Merhabalar. Aysel iyi mi acaba?
Daha iyi, evet. Doktor Bey içeride, sizi detaylı bilgilendirir.
Çok şükür.
Hastanızı görmek isterseniz de görebilirsiniz.
Tamam, tamam çok teşekkür ederim.
Ah Gizem ah.
Anne bakma öyle. İyi dedi işte.
İyi misin? Çok merak ettim seni.
Daha iyiyim, sağ ol.
Aysel'cim çok geçmiş olsun canım. Yankı arayıp söylediğinde vallahi nasıl geldiğimizi bilemedik. Nasıl durumu doktor bey?
Her şey yolunda, merak etmeyin. Geldiğinde bulantısı vardı. Vücudundaki kızarıklıkları görünce gıda zehirlenmesinden şüphelendik. Yapılan tahlil sonuçlarında da yanılmadığımızı gördük. Ve kızımızın midesini yıkadık. Eğer bu delikanlı tam zamanda Aysel kızımızı hastaneye yetiştirmeseydi her şey çok daha farklı olabilirdi.
Çok teşekkür ederim Yankı.
Aysel'cim, bugün neler yiyip içtin hatırlıyor musun?
Okuldayken bir tane simit yemiştim. Sonrasında da Gizem'le meyve suyu içtik, o kadar.
Ama o meyve suyundan ben de içtim.
Ondan olsa benim kızım da rahatsızlanırdı değil mi? Yani simittendir o, simitten.
Bu durumda öyle görünüyor. Serumu bitince hastanın çıkışını yapabilirsiniz. Aysel'cim, birkaç gün yağlı ve baharatlı yiyecekler yemeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Tamam, dikkat ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sen Ferit'e haber verdin mi?
Yok ben aramadım. Ama anne aramaya gerek yok değil mi? Şimdi telaşlanırlar falan.
Hayır hayır, ben iyiyim zaten. Üzülmesinler, arama.
Evet evet, hiç gerek yok. Zaten serumun bitsin hep birlikte geçeriz eve.
Senin bir şeye ihtiyacın var mı? İstediğin bir şey? Yastığını yükselteyim mi? Ya da herhangi bir isteğin... Ya bir şey söyleyeceğim. Neden bu kadar erken bırakıyorlar? Ya bir şey olursa akşam, gece daha kalması gerekmez mi?
Öyle olsaydı bırakmazlardı zaten Yankı. Ben gerçekten iyiyim, merak etme.
Ya Allah kahretsin ya. Daha da yakınlaştılar.
Biz o zaman çıkış işlemlerini halledelim, sonra gelip alırız seni canım.
Hı.
Gizem, ne oluyor söyler misin? Senin ne derdin var bu kızla?
Yok bir şey, tamam anne ya.
Bir dakika, ne demek yok bir şey? Senin Aysel'le nasıl bir derdin olabilir?
Anne ben çok aşığım Yankı'ya. Ya ben çok seviyorum onu. O kız da aramıza giriyor. Yankı'nın aklını çeliyor. Ben sadece gitmesini istedim.
Ya sadece uyusun, buluşamasınlar istedim o kadar.
Hah, iyi halt ettin. Aferin sana. Ya o kızın başına bir şey gelseydi, bir şey olsaydı?
Keşke gelseydi.
Ya inanamıyorum sana ya. Şimdi iyileşti diye bu kadar kolay rahatlayamazsın. Gizem ya ölseydi o çocuk.
Anne, babama söyleme sakın.
Söylemeyeceğim. Kimse bilmeyecek. Sen de ağzını sıkı tut.
Yankı onun elini tutuyor muydu hala?
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bana bak. Başlarım sana da Yankı'na da. Bu kızla bir daha uğraşmayacaksın. Anladın mı beni?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.